Evet, geldik Kova Burcu arkadaşlarım. Haftaya başlarken daha enerjiniz yüksek, pozitif enerjilerle haftayanın başında 24 Ocak'ta Güneş ve Jüpiter'in kavuşumuyla 1. ve 3. evinizde yakın çevreniz, kardeş, kuzenler, daha önceden 3 aydır halledemediğiniz Mars Retrosu'ndan beri sıkışmışlık, geride kalan işler, bunun yanında bir takım zorlamalı süreçlerden geldiniz. Hiçbir şeyin ilerlememesi, kısıtlanması, yerinde durması. Artık bu konularla ilgili eğitim konuları, seyahatler, seyahatlerde aksamalar yaşadınız. Yakın çevrenizle ilgili, siz ve sizin karşınızdakilerle ilgili bazı aranızda halletmeniz gereken anlaşma, sözleşme, iş ve mesleki alanlarda bir takım konuları gündeme getirmek adına girişimcili yanınızı ve projelerinizi, fikirlerinizi sunmak adına güzel bir haftayla başlangıç yapıyorsunuz. Ardından 25 Ocak'ta Güneş ve Satürn kavuşumu sizlerin birinci evinizde gerçekleşecek. Şimdi birinci ev yenilikleri temsil eder. Artık zorlu, zahmetli işlerde daha önceden üzerinde durmak isteyip de bir türlü duramadığımız, bir türlü halledemediğimiz konularda birinci ev her türlü alanlar yaşamınızda tüm herkesi temsil eder, siz ve sizin karşınızdakiler. Yeni bir projeyi, yeni bir girişimcilikle ilgili konu, yeni fikirler, sosyal medya üzerinden yapacağınız işler olsun, medya üzerinden, reklam üzerinden yapacağınız işler üzerinden olsun. Bu hafta etkili, olumlu etkiler var. Disiplin ettiğimiz, kararlı olduğumuz, ciddiyetle başlattığımız her türlü zahmetli işleri ele almak adına 25 Ocak işlerimizin hakkının da gitmesi, aktifleştirmek, hızlandırmak, gündeme getirmek adına olumlu bir tarih. 27 Ocak'ta Merkür Şiron karemiz var. Birinci ve üçüncü evinizde yakın çevrenizle ilgili küskünlükler, kırgınlıklar, 11 Ocak'tan beri gelen konular, alım, satım, kontrat, yakın çevrenizde halledeceğiniz anlaşmalar, iş ve kariyer alanında ticaret, pazarlama sektörüyle ilgili konularda, iletişim konularında, sözlü iletişim konularında bir takım yara aldınız. Yara almak, yara vermemek adına ağzımızdan çıkana dikkat edelim ve yapamayacağımız sözlerde bulunmayalım. Olumlu bir şekilde çalıştırmak adına o günden bugüne, 11 Ocak'tan bugüne kadar olan süreçteki konuları tekrar gözden geçirmek adına Dikkatli olalım. 27 Ocak'ta da Venüs Balık burcuna geçiyor. İkinci eviniz. İkinci eviniz maddi manevi değerler, finansal konular, yetenekleriniz, hobileriniz, toplum önündeki statünüz, iş kariyer alanlarınız. Burada bir takım evlilikler konusu da gündeme gelebilir. Tüm ilişkileri de temsil ettiği için Venüs, duygusallıklar, fedakarlıklar biraz ön planda olabilir. Çok duygusallığa kapılmadan sınırlarımızı çizerek karşı taraflara kurban pozisyonuna düşmemek adına daha araştırmacı, daha dikkatli olalım. Hızlı kararlar almayalım. Aldanılma, aldatılma konuları da gündemde. İlerleyen günlerde hayal kırıklığına uğramamak adına ruh eşi, kadersel tanışmalar da gündemde. Ama yanılgılara da düşürtebilir Venüs. Onun için ne yapacağız? Gözlemleyeceğiz, sınırlarımızı çizerek, daha iyi tanıyarak hareket etmemiz daha hayırlı olacak. Para konularını da gündeme getiriyor. Tüm ilişkilerde artık iş ve kariyer alanlarınızda bir takım yeni bir dönemine doğru gidiyorsunuz. 2023'ün fragmanlarına da artık gündemi önümüzdeki süreçlerde daha iyi etki alacağız. Bu hafta yapacağımız işler eyleme geçmek, harekete geçmek, Güneş ve Mars üçgeniyle de <coughs> pardon, 1. ve 5. evinizde etkili olacak. Mars eyleme geçmek, harekete geçmek, projelerimiz, sosyal medya, reklam üzerinde iş yapan arkadaşlarımız, bu konularda gelecek güzel teklifler, yeni bir projenin adımını atmak, kendimizi ön planda göstermek, ön planda gösterip daha çok göstereceğimiz oturuşumuzda, sözümüzde, fikirlerimizle, toplum içerisinde, sosyal çevremizde, çevremizi de genişleterek daha görünür hale geleceğimiz süreçlerden geçiyoruz. 30 Ocak'ta da Merkür-Uranüs karemiz var. 1 ve 4. evinizde ailenizle ilgili bir takım kararlar alınması, yakın çevrenizle ilgili konular, miras, nafaka, bunun yanında hukuki konular, eğitim konuları ile ilgili ani gelişecek durumlar, ısrarlı olduğumuz takdirde, cesaretli olduğumuz takdirde bunun yanında mücadelelerimizin de meyvasını alacağımız süreçlerden ani gelişen anlaşmalar, sözleşmeler, iş anlaşmaları, aile ile ilgili halledilecek konular, kırgınlıkların bitmesi bu hafta gündeminizde olacak konular. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.